Minfei ile Uzakdoğu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere heori kimbap yani kasırga kimbap tarifini paylaşacağım. Daha önce bir kimbap tarifi vermiştim. Ondan şöyle bir farkı var. Yosun daha fazla kullanıyoruz. Daha çok renkli oluyor ve girdap gibi, kasırga gibi oluyor. Bu tarifi çekerken on adet yosundan dört porsiyon kimbap çıkardım. Bu yüzden de iki su bardağı pirinç kullandım. Pilavı ayrı olarak mı çekseydim bilemedim ama bu videoyu çekerken en azından göstereyim dedim bilmeyenler için. E, pirinci yani pilavı yaparken ben osmancık pirinci ve sushi pirinci karışık olarak kullandım. Pirinçleri suyu şeffaf olana kadar bir güzelce yıkayıp süzüyoruz. Şimdi Çin, Japon, Kore pilavı hepsi aynı şekilde yapılıyor. Sadece pirinç farklılıklarından dolayı su oranları değişebiliyor. Eğer ki sushi pirinci bulup kullanıyorsanız iki su bardağı pirinç kullandıysanız iki su bardağı su kullanmanız yeterli. Ama eğer ki benim gibi sushi pirinci, osmancık pirinci karışık ya da osmancık pirinci sadece kullandıysanız iki su bardağı pirince üç su bardağı su yeterli. Bir de diyelim ki kaç su bardağı pirinç kullandığınızı unuttunuz ama hiçbir problem değil. E, pirinçleri yıkadıktan sonra tencereye aldığınızda elinizi bu şekilde pirincin üzerine bastırdığınızda su oranı tam göstermiş olduğum yere kadar olduğunda gayet güzel bir pilav elde edebiliyorsunuz. Yine diğer bir yöntemde bu şekilde parmak çizginizin ilk çizgisine kadar su olduysa elinizi pirince batırdığınızda yine tam oranında su olmuş oluyor. Şimdi sıra geldi kimbapın iç malzemelerine. İlk olarak salatalıkları hazırlıyorum. Salatalıkların doğranış biçimini daha önceki kimbap tarifimde vermiştim. Aşağıda açıklamalar kısmında yazarım. Yine aynı şekilde dört adet küçük boy salatalığı doğruyorum. Bu sefer farklı yöntemde tavada değil de sadece tuzluyorum. Tuzu da iyicene salatalıkları yediriyorum. İyicene sulara çıkana kadar bekletiyorum. Yani yaklaşık on beş yirmi dakika yeterli oluyor. Salatalıkları tuzlu bekletmeye bıraktıktan sonra bir tavaya iki üç yemek kaşığı yağ ekliyorum. Bir adet büyük boy jülyen jülyen doğranmış havucumu tavaya ilave ediyorum ve sotelemeye başlıyorum. Yalnız pilavı anlatırken unutmuşum. En kısık ateşte yirmi beş dakikada pilavı pişiriyorum. Havuçlar diriliklerini kaybetmeye başladıklarında bir çay kaşığı kadar şeker ekliyorum. Şeker yerine tuz da ekleyebilirsiniz. Ama eğer ki danmujiniz yoksa daha sonra onu da ekleyeceğim. Böyle tatlı ekşi turbu oluyor Korelilerin. Eğer o elinizde yoksa şeker eklemenizi tavsiye ederim. Kimbap'ın tadını daha da güzelleştiriyor. Havuçlar yumuşayıp sotelenip hazır olduktan sonra bir kaba aktarıyorum. Sonra yine aynı tavaya iki üç yemek kaşığı yağ ekliyorum. Orijinal boyuttaki bir mor lahananın çeyreğinden birazcık azı kadarını daha öncesinde doğramıştım. Yine bu ısıtmış olduğum tavada kızmış olan yağın içerisine sotelemek için bırakıyorum.
Lahanalar diriliğini biraz kaybettikten sonra yaklaşık bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum ve iyice yumuşayana kadar lahanaları pişirmeye devam ediyorum. Mor lahanalar da yumuşayıp piştikten sonra bir kaba aktarıyorum. Sonra diğer malzeme olan yumurtaya geçiyorum. Yaklaşık beş adet yumurta kullandım ama dört adet diye bence gayet yeterli olur. Buna yarım çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Sonra bu şekilde çırpıyorum. Çırptığım yumurtaları pişerken daha pürüzsüz olmasını istediğim için bir süzgeçten geçiriyorum. İyicene süzdürüyorum. Yumurtayı süzdürmeden de yapabilirsiniz ama süzdürünce kesilme biçimi daha güzel oluyor. Bu yüzden ben genelde süzdürüyorum. Sonrasında da bir tavaya yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar yağ ekliyorum. Yağ iyicene kızdırdıktan sonra tavayı tamamen kaplayacak şekilde yumurtayı döküyorum. Yumurtayı döktükten sonra ocağımın ayarına göre yüksek ateşteyken yaklaşık iki dakika kadar pişiriyorum. Zaten alt tarafının piştiğini üst tarafındaki sıvılığın azaldığından anlayabilirsiniz. Bir kenarından da spatula ile yokladığınızda eğer ki rahatça kaldırabiliyorsanız hemen diğer tarafını çevirin. Yaklaşık on beş saniye tutup yine bir tabağa aktarabilirsiniz. Yumurta piştikten sonra ince uzun şeritler halinde kesiyorum. Havuç hazırdı, mor lahana hazırdı. Salatalıkları da tuzlamıştım. Suyunu saldıktan sonra süzdüm. Sonra da bir kağıt havluyla kuruladım. Danmujim elimde vardı. Eğer yoksa sorun değil. Bunun dışında bir de ton balığı kullandım. Normal yüz altmış gramlık bir ton balığı. İç malzemelerden sonra pilavı hazırlıyorum. Pişen pilava tuz ekliyorum. Tuz oranı söylemiyorum çünkü damak tadına göre değişebiliyor. Karıştırdıktan sonra tadına bakın. Az geliyorsa birazcık daha ilave edin. Susam yağını da iki yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. dört yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Ne kadar susam yağı yoğunluğunu sevdiğinize bağlı bu da. Ve susam taneleri de hoş bir görüntü de kattığı için, aromasını da arttırdığı için yaklaşık iki çay kaşığı kadar susam tanesi ekliyorum. Pilavı iyicene karıştırdıktan sonra bir kalite kontrol yapıp tadına bakıyorum. Eğer tuz yerindeyse tamamdır. Bu kimbapta biraz fazlaca yosun kullanacağız. Bir adet kimbap için iki buçuk tane yosun kullanıyoruz. Girdap şeklini vermek için. Önce bir adet yosunu ortadan ikiye kesiyoruz. Çok taze bir yosun olduğu için hemen bu şekilde kırınca zaten ayrıldılar. Bir tane yosunun ucuna pirinç tanesinden alıyorum. İyicene bastırarak yapıştırıyorum. Çünkü diğer kalan yarımı bunun üzerine monte edeceğim. Yani kimbapın boyutunu biraz uzatmış olacağım bu şekilde. Bu yüzden pilavla yapıştırmayı yapıyorum.
Yarım olan yosunu pilavlı olan kısma iyicene yapıştırıyorum ve yosun boyutunu bu şekilde uzatıyorum. Yosunu hazırladıktan sonra üzerine pilavı yerleştiriyorum. Yaklaşık bir adet, yani tam boydaki kimbapın üzerine gelecek şekilde pilavları yerleştirdim. Ama girdap şeklinin daha böyle girdapımsı, daha e, böyle dönen şeklinde olsun istiyorsanız pilavı tamamen uzun olacak şekilde de yerleştirebilirsiniz. Dublaj yapmaya yapmaya paslanmışım. Çok kemküm ediyorum, farkındayım ama alışacağım tekrardan. Pilavları yerleştirdikten sonra bir kaşıkla düzeltme yapıyorum. Çünkü üzerine bir tane daha yosun koyacağım. Çok böyle pütür pütürlü kalsın istemiyorum. Pilavı koyduktan sonra da geri kalan yosunu da pilavın üzerine yerleştiriyorum. Tekrar üzerine pilav koymayacağız. Sadece iç malzemelerini dizeceğiz. Bundaki fark bu şekilde oluyor. Malzemeleri dizerken de yakın olan renkleri yan yana koymamaya dikkat edin. E, bu arada eğer ki ton balığı yoksa, surimi varsa surimi de kullanabilirsiniz. Ee, bunun dışında daha fazla malzeme de ekleyebilirsiniz. Ispanak mezesi gibi. Bunu da tarifini daha önce vermiştim. Yine açıklamalar kısmında eklerim. Tüm malzemeleri dizdikten sonra rulo halinde sarıyoruz. Sararken bastırmadan sarın. Böyle hafifçe baskı uygulayarak sarın. Patlama yapmasın. Sararken de en uç kısmında yine pirinç kullanıyorum ki en son sardığımda açılma yapmasın yosun diye. Bir tane kimbapımız hazır. Şimdi bir tane son bir kez daha gösteriyorum. Bu şekilde birleşimi yapıyorum, uzatıyorum. Sonra diğer tarafına döndürüyorum. Bir öncekine döndürmedim. Bunda döndürüyorum. Hiçbir şekilde fark etmiyor. Ama bu şekilde yaparsanız, yani eklenti olan kısmı pilavlı kısım olarak kullanırsanız daha iyi olur. Ve girdap şeklinde eğer uzatmak istiyorsanız burada pilavı kullanırken yosunu sonuna kadar kullanın. Daha fazla, daha büyük, daha uzun bir girdap elde edebilirsiniz. Girdap deyip deyip duruyorum ama aslında kasırga kimbap, heori kimbap. Sonra yine bu şekilde yosunu koyuyorum. Malzemeleri diziyorum. Bastırmadan rulo şeklinde sarıyorum. on adet normal kimbap boyutundaki yosundan dört adet heori kimbap çıkıyor. Hazırlamış olduğum ruloların üzerine parlaması için ve lezzetinin artması için susam yağı sürdüm. Sonrasında da dilimliyorum ve kasırga kimbaplar hazır.
Çok tatlı gözükmüyorlar mı? Rengarenk. Çok güzel ya. Bu kimbapın şeklini, renkli oluşunu o kadar çok seviyorum ki sadece bir tanesini doğrayıp sunumunu yapacaktım sizlere. Ama video çekerken ben kendimi kaptırıp hepsini doğramışım. Tamamen şuursuz bir şekilde <laughs> doğrandı hepsi. Bu şekilde çok güzel durmuyorlar mı ama ya? Öyle değil mi? Çok tatlı. Bu güzel kimbap'ı deneyenleriniz olursa mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.